Selamun aleyküm arkadaşlar. Vav Kuşağı yarışmasında biz Karabağ grubu. Bugün sizlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisine mazhar olan İstanbul Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han hakkında şiir okuyacağız. Delikanlım, işaret aldığım gün atandan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sanki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fethettiği yaştasın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.